Evet sevgili Koç burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Koç burcunu e, önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım bu hafta itibariyle. Evet Koç burcu. Nasıl bir kalabalığın içinde olan bir Koç burcunu görüyorum şu an. Yani e, karşılıklı konu, aile içerisinde de bir koşuşturmaca içerisindesin. E, kendi ebeveynlerinle ilgili, yani annen olur, baban olur, bilemiyorum. Onlarla alakalı bir koşturuyorsun oradan oraya. Kardeşindir işte, bilemem. E, aile ilişkileriyle ilgili çok e, bir koşuşturmacaların var. Ama bunun dışında bir de <clears throat> e, iş yeriyle alakalı koşuşturmacalar. Çalışan bir koç burcuysan iş yerin gerçekten çok kalabalık. Çok, her kafadan bir ses çıkıyor. Kimse ki birbirinin yaptığını desteklemiyor. O ayrı konuşuyor, o ayrı konuşuyor. Yani artık kafan kazan olmuş Koç burcu. Kafanda soru işaretleri var. Yani bunlar böyleyse bu işler nasıl yoluna girecek diye artık böyle bir şey içerisindesin. yirmi iki rakamı var Koç burcu. Sanki yirmi ikinin ortasında bir yıldız var. Yani e, bekleyelim bakalım, yirmi ikisine az kaldı. Ben burada sanki terfi yazısı gibi bir şey. Evet, Koç burcunda yükselmeler, terfiler, bunca kalabalığın içerisinde daha ön plana çıkıp hani e, daha çok onaylanan kişi konumundasın Koç burcu. Uyumlusun. Yani en çok uyumlu gözüken sensin. Hani e, işi gücü olmayan, e, aile içinde oturan bir Koç burcuysan, ev hanımı, atıyorum işsiz bir e, Koç burcusundur erkek olarak. Yani şöyle söyleyeyim, aile içinde seçiliyorsun. Tamam ya bu kişi diyor herkes. Yani tamam abla işte bütün sorumluluk sana ait. Bak bu evin sana, anahtarı senin işte veya atıyorum. Yani sana bir sorumluluk veriliyor Koç burcu. Ama çalışan bir koçsan yine bir sorumluluk, yine bir yetki. Yetki devri gibi bir şey var yani.
Evet, bu arada o kalabalığı böyle bir ardında bırakarak koşa koşa koşa, yani bir anda ama bir anda beliren iki tane yol var. Bu iki yola gideceksin Koç burcu. Aklında hiç yol yok ama e, mecburi olarak, yani bu şey bir işle ilgili de olabilir, bilmiyorum. Bir haberle alakalı, yani hani ne bileyim bir seminer olur gidersin veya bir iş mülakatı olur gidersin. Sanki böyle bir şey. Bekar olan koç burçları, isminin içinde C harfi olan bir kişi seni bekliyor. Yolun ağzına oturmuş, acaba gelir mi? Acaba beni arar mı? Oturmuş bekliyor. Yani ama sen başka bir yola koşturuyorsun. İşin gücün çok fazla. Yani onu görüp görmemi hani bilmiyorum. Yani eğer hani onu göremeyeceksen veya e, o yola gitmeyeceksen de haber vermen gerekiyor. Çünkü o seni bekliyor. Dikilmiş bekliyor. Yani yolun ağzında C harfli olan bu kişi. Bir de hane içerisinden koç burçları bir kişi e, hedeflerine ulaşmış, bayrak sallayarak, elini sallayarak sanki iki ayrı, üç ayrı haberle birlikte hanenin dışına çıkıyor. Yani evladın olabilir, belki kardeşin, bilemiyorum. Bir başarı var yani. Koç burcu. Hanenin içerisinde bir şeyleri başarmış bir kişi hanenin dışarısına doğru e, düzenini kurmak üzere gidiyor sanki. İş yazıyor bu. Bak burada e, işle ilgili de, yani iş bulma, hani böyle bir şey var. Bu siz de olabilirsiniz ama burada sanki şey var. Bayan Koç burcu, e, bu eşin mi evladın mı bilmiyorum. E, hadi yolun açık olsun. Yani e, başarılar, her şey seninle olsun. Hani sanki onu böyle bir e, kendiyle ilgili bir yaşantıya emanet ediyorsun sanki. Ama mutlu, mesut, yani bu e, elveda değil de hani onu emanet etme. Bu daha çok e, bayan koç burçları evladınız gibi geldi bana. Yani çocuğunuz düzenini kuruyor. Ve yani üç yer varmış. Hani üçü de aydınlık. Bir tanesinde karar kılıyor.
Hep böyle yolun ağzında koşturuyorsunuz. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya bir koşuşturmacalar, bir telaşlar. Yani bu neyle ilgili bilmiyorum ama daha çok insan kalabalıkları ile ilgili dediğim gibi. Yani hem iş yeri hem aile hem de kendi aileniz. Yani hem ebeveynler, anne baba vesaire, hem de eşiniz, çocuğunuz gibi bir koşturmaca var. Evet, düşmanınız dibe çökmüş, alt edilmiş, bir kuyunun dibine inmiş gözüküyor. Kurtulmuşsunuz düşmanınızdan ama kalbinizi, sizi çok yormuş bu kişi. Yani mahvetmiş alaşağı. Yani bu akrabanız da olabilir. Yani gelmiş böyle içinizi karartmış ve gitmiş yani. Ya bu nereden geldi, niye geldi, sinir olmuşsunuz. Yani böyle bir karartmış ama etrafınız çok aydınlık. Hani hemen toparlayacaksınız ve hemen işe güce, efendim güzel haberlere doğru. Ama burada dediğim gibi yirmi iki rakamı ve ortasında bir yıldız var. Bir de tabağımıza bakalım sevgili Koç burcu. Evet, bekar olan bayan veya erkek koç burçları. Tek bir cümle kurayım. Evleniyorsunuz. Evlilik var. Çok net. Ve kısmetiniz öyle büyük ki. Kısmetinizin resmi bir görevi var. Belki sizin de var, bilemiyorum ama e, çok çok iyi bir kısmet bu. Ve hani haneden bir anda kopup gideceksiniz. Yani sizi bir anda çekip alıyor karşınızdaki kişi. Ve hanenizin içine ay doğuyor. Yani ailenin ebeveynleri de buna çok seviniyorlar. Çok güzel bir kısmetiniz var. Bekar olan koç burçları. Aslında şöyle söyleyeyim, çift kısmetmiş. Ee, önden bir kişi varmış. Fakat bu kişi alt edilmiş. Yani e, doğru olan kısmetiniz şu an geldiği için bir önceki altta ezilmiş gözüküyor. Yani istese bile ne yaparsa yapsın e, sizin kalbinizi geri alamıyor mu ne, böyle bir şeyler gözüküyor. Yani siz şu anda e, kısmetinizi yakalamışsınız ve onunla dünya evine gir- gireceksiniz net yani. Şu anki kişi. Ama onun öncesindeki kişi e, yani sin, biraz da sinirli, kaşlarını çatmış, öfkeli, sanki öfkesini kusuyor falan, böyle değişik bir karakter yani. Sevgili Koç burcu.
Evet Koç burcu. Bu aralar e, erkek koç içinde, bayan koç burcu içinde şunu söyleyeyim. Manevi anlamda yani e, ya ben azıcık hani maneviyatımı da güçlendireyim gibi e, bir takım şeylere başlamışsınız. Hani ne bileyim kandil günü oruç tutmak veya hafiften böyle ibadetlerle ilgilenmek gibi süreçler içerisindesiniz ve bu sizi çok rahatlatıyor. Huzur verecek. Ve akabinde de e, aklınızda var mı yok mu bilmiyorum ama bir mülk, yani ev alımı gibi bir şey söz konusu sevgili koç burçları. Bu hani şey biraz e, site gibi değil de üç dört katlı hani e, aile apartmanı mı denir veya tek katlı bir ev, yani böyle bir şey var yani. Belki hani iki artı birdir falan gibi veya bir artı bir, böyle bu tarz bir şey gözüküyor koç burçları. Ama e, bu şeyle hani enerjinizi düzeltmenizle de çok alakalı. Dediğim gibi maneviyatınızı bu aralar çok güçlendirmişsiniz. Sabrınızı, ibadetlerinizi, tevekkülünüzü. O yüzden hani e, iyi de yakalamışsınız. Evet, bebek bekleyen, evli olup bebek bekleyen koç burçları. Evle birlikte bebiş de geliyor. <laughs> Yani peşi sıra ya çocuk haberini alıp hemen akabinde eve yerleşeceksiniz. Kendinize ait bir eviniz olacak. Böyle bir süreç gözüküyor sevgili koç burçları. Hanenizle ilgilenen tek bir kişi var ve o yani e, hep böyle şey e, ne derler hani ya bu bunlar mutlu olamaz ki, evleri de olamaz ki. Hani böyle negatif bir insan bu. Yani onun bir gözü çıktı. Hani buna çok dikkat edin. Ee, bu yakın akraba da olabilir. Uzak durun derim. Böyle bir şeyi var yani hane üzerinde. Yani her gördüğü gelişmede hani Allah mutlu etsin, ay hayırlı olsun eviniz olsun veya işte ay hayırlı çocuğunuz olsun demiyor bu kişi yani. Bu hep böyle negatifi düşünüyor yani. Çocuk haberine bile her şey yani negatif bir insanın bir e, haneniz üzerinde şeyi var. E, yapısı bu, karakteri bu yani. Bir şey yapmıyor ama yani böyle nobran şey böyle e, bir karakteri var yani. Evet, dediğim gibi Koç burçlarının resmi bir haberi onaylanıyor. Çok kısa bir süre içerisinde.
Ve e, dediğim gibi e, hemen hızla e, net, hani bekar olan koç burçları için evlilik diyorum gözüküyor. Evet sevgili koç burçları, kısa süreli haftalık kahve falı yorumum şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.